altı Şubat depremlerinin sembollerinden birine dönüşen Ebrar Sitesi, felaketten önce Kahramanmaraş'ın en bilinen yerleşimlerinden biriydi. yirmi iki bloktan oluşan ve evleri sağlam ve güvenli olduğuna inanarak satın alan vatandaşlara mezar olan sitenin F bloğunda oturan Fatih Yürürdurmaz, bin dört yüz kişinin hayatını kaybettiği Ebrar sitesinden sağ çıkan vatandaşlardan biri. Fatih Yürürdurmaz, Ebrar sitesini satın alırken müteahhit Tevfik Tepebaşı'nın evleri depreme dayanıklı olduğunu söyleyerek sattığını söyledi.
Tevfik Tepebaşı'ndan bu daire alırken daha önceden aldığım bir daire kendisine verdim. Burayı depreme dayanıklı olduğunu söyledi. Biz de depreme dayanıklı olduğuna güvenerek almıştık. Birden bir güpürtü koptu, apartman aşağıya düştü. Bir de gözümü açtım ki zaten duvarlar çarparak, oraya bir çarparak iniyorduk aşağıya. Baktım bir ayağımın altında dolap var. Yani dolabın üzerinde olduğum belli. Yani biz zemin artı on bir kat apartman, biz onuncu kattaydık. Yani üzerimizde bir düpleks dairemiz vardı. Biz onuncu kat diye geçiyordu. Fakat on bir kat normalde. E, fakat hepsi külüfam oldu. Yani ben zannederdim ki depremlerde apartman çökse de üstte bir iki katı kalır. Yani en azından üzerine yük yok. Ama bunun tamamı parçalandı. Hepsi birden yere düştü yani. Bir yaşam boşluğu içerisinde kalmışız. Eşimle konuşabiliyorum ama karanlık tabii, göremiyoruz. Ee, ölmedik ama yani bütün komşularımız öldü. Bütün tanıdıklarımız öldü. Çevrede insanlar öldü. Yani e, enkazdan sesler geliyor. İnsanın yüreği sızlıyor. Yani sen çıktın ama onlar çıkamadı. Ne yapacaksın? Elinden gelen bir çare yok.